Adı MERTCAN TAY. 2020 yılının 113. tayı. Doğum tarihi 23 Nisan 2020. Babası Turbo, annesi Sondem. Bu tayımızın cidago yüksekliği 152 cm, göğüs çevresi 179 cm, incik çevresi ise 20 santimetredir. Bu tayımız 2 yaşında kır erkek tay olup Kardeşcan, Megastar, Düşlem, Kathan, Bilirhan, Oğlum Serkan, Dilran, Gürsu, Madrabaz ve Şahin Mahmut isimli taylarla babadan, Gençberk ve Uğurlu Alp isimli taylarla anadan kardeştir.